Evet, herkese merhabalar. Değerli takipçilerim, değerli dostlarım. Bugün e, sizlere Formül iki vitaminden bahsedeceğim. Kadınlar ve erkekler için özel olarak uzmanlar tarafından hazırlanmış vitamin olarak bilinmekte. Peki bu vitaminler e, ne işe yarıyor ve neden kullanmanız gerekiyor? Birazdan ondan bahsedeyim size. Vitamin e, yirmi iki tane vitamin ve mineral içermekte içerisinde yirmi dört temel besin öğesi sağlamakta. A vitaminleri e, ve C vitaminleri olmak üzere riboflavin, e, magnezyum, e, birçok vitamin e, bulunmakta. Bunu e, Herbalife Nutrition e, kadınlar ve erkeklerin e, yapısı aynı olmadığı için, vücut yapısı aynı olmadığı için, hormonlarının her biri ayrı ayrı olduğu için kadınlar ve erkekler için ayrı ayrı bize öğretmiştir. Bunu e, distribütörler aracılığıyla sizlere sunmaktadır. Bunları e, bulabilmek için, detaylı bilgi için e, aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz ya da e, bir distribütör aracılığıyla temin edebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.